Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün büyük bir kağıda Brawl Stars'ın bilinmeyenlerini çıkardım ve bugün Brawl Stars'ın bilinmeyenlerini sizlerle paylaştıracağım. Ee, şimdi tamı tamına şu kadar, hemen göstermek için kameramı açıyorum. Evet, geldim. Tamına bu kadar bir e, Brawl Stars'ın bilinmeyenlerini çıkarttırdım. Ve şimdi sizlerle beraber onu yapacağız. Onlara bakacağız. Hmm. Bu arada yeni görevler gelmiş. Tamam, hadi başlayalım. Şimdi e, dostluk maçına gireceğim bu yüzden. Elmas kapmaca mantar tuzağında. Elmas kapmaca mantar tuzağında Emz'in yeri var. Giremedim. Hı, Emz'in yeri var arkadaşlar. Hemen girelim. Evet. Şimdi ölebilirim. Özür dilerim. Hı hı. Bak, bakın tam orada. Ben fotoğraflarını çektim. En son fotoğraflarından da göstereceğim. Şu, şu aksesuarımı bir kullanayım. Evet. Şimdi ölmezsem eğer diyecektim. Öldüm. Bakın Emz var. Bu yüzden telefonun yanına alacak. Bakın şimdi. İyi izleyin. Telefonu yok olacak orada ama telefonu var. Telefonunu yanına aldı. Bakın şimdi. Bakın telefonu yok Emz'in. Dur bir göstereyim. Bakın Emz'in telefonu yok. Ama şimdi benim göstereceğim fotoğrafta Emz yokken Emz'in telefonu var. Bakın sadece boyaları var. Hadi şimdi Emz olmadığında telefonu nasıl ona bakalım. Evet arkadaşlar, bu da Emz olmadığı zaman ki telefonu. Biliyorsunuz ki az önce baktığımız zaman telefonu asla yoktu. Sadece boyalar vardı. Şimdi burada da telefonu var.
Ayrıca bir şey daha göstereceğim. Şimdi size Emz'in telefonuyla hakkı da bir şey. Hemen bulup geleyim. Evet arkadaşlar, buldum. Bakın Emz'in telefonu açılıyor ve burada hiç Emz yok. Bakın Emz'in telefonu açılıyor. Biliyorsunuz ki Emz'in telefonunda Poco var. Poco'nun resmi, Poco'nun resmi. Ama peki buradaki kim? O da soru işareti. Şimdi bir sonraki görevimize geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki de ödül avı katmanlı kekte bir sürü şey var. Ay pardon, bir sürü şey yokmuş. Yanlış bakmışım. Ödül avı katmanlı kek. Hop, nerede katmanlı kek? Burada. Burada bulsun lokantası, bulsun yeri. Ama bulsun yerine neden Carl'ın arabası var? Size bunu göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi Carl, e, Carl'ın arabası var. Bakalım neden varmış. Bakın böyle bir yer. Hatta şurada biletler var tam ucunda. Şimdi size göstereceğim. Beni kimse öldürmezse eğer. Hiç, çünkü tekrar gelmeye hiç uğraştıramayacağım şu an. Bekleyin, bir şey çekiyorum. Hemen gideceğim. Hemen gideceğim bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Carl'ın arabası var. Tam şurada. Tamam, öldürmeme izin verdim. Evet. Carl'ın arabasını gördünüz. Orada bir Carl'ın arabası var. Üçüncüye geçelim. Üçüncü gerçekten çok fazla. Üçüncü savaş topu. Haritası da plaj topu. Hemen girelim plaj topumuza. Orada Poco'nun halısı ve gitarı. Jessie'nin de silahı var. Bakalım var mı gerçekten? Evet, bakın Jessie'nin silahı tamı tamına orada. Yazlık Jessie'nin silahı. Şimdi Poco'nun e, şeyine bir bakalım. Beni öldürmezseniz sevinirim diyecektim, öldüm. Poco'nun halısı ve gitarı varmış. Bakalım doğru mu? Şimdi görünmeden gideceğim. Ama çok zor hakikaten ya. Keşke beni bir vurmasalar. Da ben gidip... Dur Pem, dur Pem. Allah'ım ya. Arkadaşlar ben oraya gidip geleyim hemen. Durun ya da. Yakınlaştım.
Ee, tamam ben gidip geleyim. <laughs> Arkadaşlar ben gidip gelemedim. <laughs> Ama eskiden çekmiş olduğum fotoğrafı buldum. Bakın burada Poco'nun gitarı ve Poco'nun halısı var. Sonra bir sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki de ödül avı örümcek ağında. Ama yalnız gerçekten çok fazla var. Hangi birini göstereyim bilmiyorum. Ödül avı örümcek avı. Hemen bakayım. Örümcek avını bulamıyorum. Heh, örümcek ağı. Geldi mi? Geldi. Tamam. Ödül avı örümcek ağı. Şimdi biliyorsunuz ki yeni karakter geldi. Yeni güncellemeyle. Gale. Tüccar Gale. Bunu Brawl Pass'tan alıyorsunuz. Tüccar, Tüccar Gale'in yılanları var. Bakın tam şurada. Tüccar Gale'in şurada yılanları var. Başka renk alalım. Burada Tüccar Gale'in yılanları var. Sonraki ise Spike'ın çorabı. Spike'ın çorabı da bakın şurada. Ben fotoğraflarını göstereceğim. Şurada Spike'ın çorabı var. Sonra ise e, göz var bir tane ilerlemekte. Ben onu Barley'in veya Rico'nun gözü olarak düşündüm. Bakın şu. Yani ben öyle düşündüm. Sonra arkadaşlar şöyle bir şey var. Sandy var. Şimdi Sandy olmayınca Sandy orada mı değil mi onu da göstereceğim size. Bakın şurada gördüğünüz gibi Sandy şurada yatıyor. Bakın. Bakın gördünüz mü? Şurada Sandy yatıyor. Tam tamına şurada. Uyuyor. Peki Sandy olduğunda o yerinde uyuyor mu? Bunu size birazdan göstereceğim. Burada başka ne var? Rico'ya benzer askerler var ileride. Rico'ya benzer askerler var hemen ileride. Arkadaşlar ben gidip geleyim. Evet arkadaşlar ben gidip gelemedim çünkü beni öldürdüler hep. Dondu biraz da. Evet gördüğünüz üzere önceden çekmiş olduğum resimde Sandy var. Bakın Sandy. Peki az önce gösterdiğim Sandy yokken uyuyan Sandy orada mı yoksa değil mi? Bakalım. Evet arkadaşlar tam burada Sandy uyuyordu az önce. Sandy yoktu maçımızda ve şimdi uyumuyor. Demek ki Sandy olduğu zaman uyuyor, uyumuyor, yok oluyor orada. Olduğu zaman da ol, olduğu zaman da orada Yani olmadığı zaman da orada uyumuş oluyor. Peki ben az önce Rico'ya benzer robotlar dedim. Evet, Rico'ya benzer robotları bunlardan kastettim. Bakın gözleri aynı Rico'ya benziyor ama Barley de olabilir. Ben Rico dedim. Ee, siz bunu bir düşünün hangisi olduğunu. Spike'ı biraz daha şey göstereceğim. Bakın şurada Spike'lar var. Sonra bir yerde daha Spike'lar vardı ama onu çekmemişim herhalde. Evet, galiba çekmemişim. Bir de şurada Spike var. Gösterdim zaten onu. Evet, bu kadar arkadaşlar. Şimdi bir sonrakine geçelim. Sonraki arkadaşlar elmas kapmaca büyük tuzakta. Arkadaşlar video uzun olduğu için bir sonraki şeyleri de bir sonraki videoda yapacağım. Büyük tuzağı hemen bulalım. Büyük tuzak. Burada Tick'in bombaları var. Bunu görmüşsünüzdür zaten. Hemen gösterip videoyu bitireceğim. Hemen zaten şurada direkt. Evet. Gördüğünüz üzere Tick'in bombaları burada. Bunu zaten herkes görmüştür. Burada bombalar var. Bunda da var. Evet, böyle arkadaşlar, videom böyleydi. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.